Kepez Bülten'le karşınızdayız. Sevgili izleyiciler, Kepez'de her şey sırasıyla tamamlanıyor. Doğalgazı olmayan mahalle kalmıyor.
Önce imar problemleri çözüldü, şimdi ise doğalgaz hizmeti geldi.
Doğalgaz olmadığı zaman ailenin, bir evin, binanın sorunları çok oluyor.
Doğalgazın gelmesiyle beraberinde ısıtmamızda, mutfağımızda rahat ettik.
Kütükçü Mahallesi'nde başlayan doğalgaz çalışmaları hızla devam ederken mahalle sakinleri bu hizmetten duyduğu memnuniyeti dile getirdi.
Tamamen mahallemizin güzelleştiğini görüyorum. Asfaltlarımız yine tekrardan yenilendi. Mahallemize pazar yerleri yapılıyor. Özellikle en çok sevindiğimiz sebep zaten doğalgaz. Daha önceden soba yakıyorduk. Temizlik oldu doğalgaz hem. Tüpümüze baya faydası oluyor.
Altyapı çalışmalarının devam ettiği mahallede vatandaşların daha konforlu yaşamaları hedefleniyor.
Bizim burada önceden mesela kömür kullanıyordu. Yani doğal gaz gelse hemen ne kadar yaygınlarsa önce temiz hava. Konforumuz bu olacak.
Kütükçü Mahalle Muhtarıyım. Mülkiyet sorunlarımızı Hakan Başkanımızın sayesinde çözdük. Modern bir kent yapısına dönüştürdük burayı. Artık eski gecekonduda olduğu gibi odun kömür işi bitti. Çevre kirliliği olmasın diye doğalgazımızı da mahallemize getirdik.
Söz verilen ilk projelerden biriydi. Yoğun bir ilgi gördü ve aylar içinde büyütüldü. Şifa bulmak isteyenler hastanede, refakatçileri ise konuk evinde güvende.
Burası olmasaydı benim kalacak yerim yoktu.
Beş yıldızlı otel gibi tesis yapmışlar.
Yabancı oldukları bir şehre tedavi olmak için geldiler, hiç zorluk çekmeden kalacak yer buldular.
Annem kanser tedavisi görüyor. Anamur'dan devamlı gidip geldiğimiz için kalacak yer büyük problem. Hasta ve yakınlar için bu imkanların sağlanması çok güzel bir şey.
Kepez Belediyesi Hasta Yakınları Konuk Evi, şehir dışından gelen ve kalacak yeri olmayan hasta yakınlarına beş yıldızlı otel konforunda hizmet veriyor.
Biz de buralı değiliz, Ağrılıyız. Hem yeni bina hem de temizlik konusunda konforlu bir yer olduğundan dolayı buraya geldik. Çok güzel bir imkan oldu bizim için burası.
Ahatlı Mahallesi'nde bulunan konuk evi yemek hizmetinden hijyene kadar çok uygun fiyata hasta yakınlarına zorluk çektirmeden sıcacık bir ev ortamı sunuyor.
Ücret zaten çok makul, yemekleri çok kaliteli. Zaten hijyen, temizlik on numara diyeyim. Biz odaya girdik, hiçbir yerde böyle şey görmedim yani.
Araçların yolu, yayaların kaldırımı ne kadar güvenli ve konforlu olursa işte o kadar gözümüz kalmıyor yollarda. Kameralarımız o hummalı çalışmalarda.
Önce sıcak asfaltla kaplandı, şimdi ise kaldırım çalışması tamamlandı. beş Temmuz Kurtuluş Caddesi'nde sıcak asfalt çalışmasından sonra yayaların konforu ve güvenliği için kaldırım çalışmaları da yapıldı. Santral ve Kepezaltı mahallelerine ulaşımı sağlayan cadde trafiği rahatlatmak için düzenleniyor.
Trende kitap okumak keyiflidir. Peki kısa bir mola vermeye ne dersiniz? Gelin hep birlikte Dokuma Park'a gidelim.
Tren kütüphane garına kavuşuyor, Dokuma Park'a en zengin çocuk kütüphanesi açılıyor. Kepez'e kazandırılacak olan on altı kütüphaneden biri olan Doktor Burhanettin Onat Çocuk Kütüphanesi'nde çalışmalar devam ediyor. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nda açılacak olan kütüphane, çocuklar için en zengin kitaplığa sahip olacak.
Yıldızları görmek hiç bu kadar kolay ve keyifli olmamıştı. Farklı bir deneyim için Antalya Bilim Merkezi'ndeyiz.
Bilimle iç içe oluyorlar, gökyüzünü yakından görüyorlar. Antalya Bilim Merkezi yaptığı bilim atölyeleriyle gençlere farklı deneyimler kazandırıyor. Her hafta değişen etkinlik takvimiyle bilim meraklılarını ağırlayan Bilim Merkezi, gözlem etkinliğiyle gökyüzünü inceleme fırsatı sunuyor.
Bu haberimizle birlikte Kepez Bülten'in sonuna geldik. Yayınlarımızı ve gündemi sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Haftaya görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.